Videoyu çekmemdeki amaç şu, arkamda gördüğünüz arkadaşlar e, Protec markalı motor içi temizleme bir ilacımız var arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş miligram. Arkadaşlar görüntüden anlaşıldığı gibi de F D altının silin, külbütör kapağı söküldükten sonraki silindir kapağının iç kısmı, eksentriklerin, horozların ve zincirin olduğu yer. Eski kalıntılar, bu da temizlendikten sonraki hal. Arkadaşlar katkı olarak düşünmeyin, karbon cleaner diye geçiyor. Peki bu karbon cleaner ne işe yarıyor arkadaşlar? Ee, aracın eski motor yağına, yani sıcakken atıldığında on beş dakika çalışıyor. Ve on beş dakika çalıştığında arkadaşlar ve içindeki eski motor yağ kalıntılarını, kirlerini, tortularını söküp atıyor. Ve alttan karterden boşalttığımızda yeni motor yağı koyduğumuzda temiz motora temiz yağ koymuş oluyoruz. Ve bu videoyu şu amaçla da çekiyorum. Bir tane e, müşterimiz var, Hikmet abi, ve araçta şurada arkadaşlar Toyota Auris bir aracımız var. Hikmet abinin aracı. E, bir dört D dört iki bin on bir model ve doksan bin kilometrede dizel. E, az önce bir zırıltı şikayetiyle geldi, onu hallettik, problem yok ama dururken normal sohbet ediyoruz. Abi yolcu edeceğiz. Doğru mu Hikmet abi?
Evet.
Dururken ya işte yağ bakımı da yeni yapılmıştı. Bana bir tane ilaç attınız bu. Ee, ve bu ilaç o kadar fayda etti ki dedi. Ben de dedim ki abi ne olur içeri gel. Bak hatta araba böyle duruyor, tam gidecek. Dedim abi iki dakika gel içeri, bir sohbet edelim seninle. Ve izleyiciler bu e, motor içi temizlemeyi e, görsünler. E, zararlı olmadığını da e, bir müşteriden yorum olarak alsınlar. İzlenim olarak. Abi sana bir soru soracağım. Bu motor içi temizlemeyi yağ bakımı yapmadan önce aracına attığımda yağ bakımını yaparken yağını boşalttık. Temiz yağ motor koyduk. Ee, ve aracı sana verdik. Yağ bakımını yapmış bir şekilde. Peki arabada yolda giderken ne reaksiyonla karşılaştın? Nasıl sana bir iletişim verdi motor? Ee, faydalı mıydı? Zararlı mıydı? Çekişte bir problem var mıydı? Bu izlenimleri paylaşırsan en azından müşterilerim de bir şöyle bir oh çeker, abi biz de yaparız inşallah derler. Buyur abi, seni dinliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, sürücü arkadaşlar. İyi günler diliyorum hepinize. Ömer kardeşimin tavsiyesiyle kullandığımız Protec, benim uzun yola çıktığım zaman araçta bir rahatlama, performans artışı ve sessiz, araç içerisinde sessizlik hakim oldu. Ee, arkadaşımızın, Ömer arkadaşımızın tavsiyesiyle kullandığımız Protec e, çok faydalı motor temizliğinde ve performans artışında çok faydasını gördüm. Hepinize tavsiye ederim. İyi günler diliyorum.
Abi çok teşekkür ederim. Ee, Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun. Arkadaşlar zilin sesini duydunuz. Hiçbir zararı yok. Gerçekten faydası var. Yaptırmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.